Ya dikkatimi çekti Yeliz Hanım, ne güzel yanmışsınız. Nerede yandınız? Solaryum bu.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Çok güzel yanmışsınız. Yanmak size çok yakışmış.
Ya her ne kadar bacak boyum olmasa da...
Estağfurullah.
<laughs> Mehmet Ali Bey, sizin standartlarınıza sanırım...
Aa, rica ederim. Ne demişler? Neydi o? Anladınız mı?
E,
Ya.
bilmiyorum, standartlarınıza uyuyor muyum Mehmet Ali Bey?
Standardımı açtın.
Yoksa boydan mı kaybediyorum? Hangisi?
Yo yo, çeneden kaybettin.
Ama
Ah ah.
ama ama söz e, savunma makamının olsun mu? E, çenemle para kazanıyorum.
Buyurun, buyurun. Meslek? Ağzını, ağzınızla mı para... Anlamadım. An... Nasıl yani? Ne olur bir açıklayın.
Santralde müşteri hizmetleri. <laughs>
İnanmıyorum. Hay o santralda sana denk gelen müşteriye Allah sabır versin ya Rabbi. Allah o müşteriye... Ne soruyorlar sana?
Neler sormuyorlar ki? Bekar mısınız? Boyunuz kaç? Ölçüleriniz kaç?
Sen de öyle cilveli konuşuyorsundur ki.
<laughs> Tabii.
Diyelim ki ben aradım. Ne, ne diye arayacağım?
İyi günler, nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs> Hanımefendi, dün akşam rüyamda tuhaf bir şey gördüm.
Gördüğünüz şeyi söylerseniz yardımcı olabilirim.
Ee, biraz sıkılıyorum. Bana yardımcı olabilecek misiniz? Sıkıntılı bir rüyaydı bu.
Bunun için sizi daha deneyimli bir müşteri hizmetlerinde görevli bayan arkadaşımıza yönlendiriyorum.
Evet, onunla konuşmak istiyorum. Baya böyle yani konuşuyorsun.
Evet.
Evli misin diye soranlar da oluyor.
Evet, söyledim.
Cevap veriyorsundur sen kesin, bekarım diye. Ev, Yeliz Hanım evli misiniz?
Ee, söyledim ya Mehmet Ali Bey. O...
Hayır, telefondayız.
<laughs>
Evli misiniz Yeliz Hanım?
e, sesiniz çok etkileyici, hemen boşarım. <laughs>
Aa, sesinizden etkileniyorlardır. Tabii.
Evet, söylüyorlar.
Bizim Türk balta erkekleri her şeyden etkilenir çünkü zaten.
Ee, <laughs> arkadaşlarım sen e, adamı diksiyonuyla döversin diyor.
Wow.
Evet.